Tek başıma geçirdiğim bir gün. Dün zaten böyle çat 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 İstanbul'u geziyoruz. İnekler var. İnsanlar garip garip bakıyor. Amacım bugün daha erken saatte dışarı çıkmaktı ama hava o kadar ve o kadar sıcaktı ki asla kendimde o çıkabilecek o enerjiyi bulamadım. Terasta bile kitap falan okurken böyle fenalık <laughs> geçiriyordum az kalsın. Zaten şemsiye bozuldu, sonra başka bir şey taktım üstüne. Neyse ben gidiyorum. Az önce utandığım bir sahneye <laughs> şahit oldum. İnsan falan geçince bazen hala utanabiliyorum ya video çekerken. Saçmalıyorum. Sahil hiç kalabalık değil, bayağı boş. İşte bugün spor yapacak enerjiyi de bulamadım kendime. Normalde Sinan'da kaldığım zamanlarda terasta yapıyorum zaten sporumu ama bugün o enerji asla yoktu. Dedim bari sahile ineyim, yürüyüşe çıkayım. En azından bir hareket etmiş olurum. İnsanlar garip garip <laughs> bakıyor. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Arabalardan geçerken böyle bakıyorlar. Elimde kamera tuttuğum için. Artık alışın. Herkesin elinde kamera olabilir. Herkes kendini çekebilir. Bugün tek başıma geçirdiğim bir gün. Rüzgar var ama asla üşütmüyor. Bence güzel bir saatte çıktım dışarı. Bugün bir program yapamadım. Buluşabileceğim kimse de yoktu. Herkesin işi gücü vardı. Sinan çalışıyor bugün haftasonu olmasına rağmen. Ama ben tek başıma vakit geçirmeyi de seviyorum. Sizi de yanıma aldım çünkü neden olmasın? Çünkü ben bir YouTuber'sam eğer, düzenli video atıyorsam bugün de neden sizi yanıma almayayım, öyle değil mi? Yalnızlığıma eşlik edin. Evet, yürümeye devam edebilirim konuştuğuma göre. Aşırı yoruldum. Öyle böyle değil. Bir de bu eve gelirken yokuş çıkmam gerekiyor. Bayağı bir merdivenler. Yan taraftaki komşuların <laughs> sesi buraya kadar geliyor. Her neyse. Biraz da acıktım. Aşağıda yiyebilirdim normalde de. Claudia anne, bilmeyenler için Sinan'ın annesi, yemek yaptı. Çok da güzel kokuyor. Bugün daha bir şey çekmem diye düşünüyorum. Akşam oldu zaten. Kısa bir vlog oldu bence. Sanki diğer vloglarım çok uzunmuş gibi. Olsun. Gene de ben yarını da vloglayacağım. O yüzden sabah görüşürüz diyelim. Sabah görüşürüz.
İşte ışık var bir tane. Hepsi ona geliyor. Elektrik çarpıyorlar. Dün zaten böyle çat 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 patlayıp ben de sürekli böyle ne oluyor? Bir şey oluyor. Kendimi turist gibi hissediyorum bugün. <laughs> İstanbul'u geziyoruz. Rumeli Feneri'ne geldik şimdi. Ta yıllar önce gelmiştim ben. Şimdi Claudia annenin arkadaşıyla beraber kahvaltı ettik sabah. Yakın olduğumuz için buralara. Dedi buraya da gelelim.
Gel ineklere bak.
Ne yazmışlar duvarlara? İnekler var.
Gel ya. Ya ineği değil buraya.
Ay tövbe. Gizli yerler keşfediyorumdur. Şuraya karanlıkta gece girsem herhalde korkudan bayılırım. Kameramı koyacaktım sonra korktum. En son Cunda'dayken lokma yemek istemiştik ama fırsat olamamıştı. Şimdi onu kapatmış oldum. Sinanların evinin en sevdiğim kısmı bu teras kısmı. Artık bu vlogu kapatıyorum. 2 gündür benimle beraberdiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Biraz böyle plansız oldu benim için de her şey ama bayağı gezdik sanki <laughs> gibi geliyor bana. Birazdan edite oturacağım. En son Cunda Vlogu Part 2'ye editliyordum. Yarın yayınlayacağım. Tabii siz bu videoyu izlerken o çoktan yayınlanmış olacak. O yüzden şimdiden söylüyorum. Buradan gidip izleyebilirsiniz eğer bilmiyorsanız, izlemediyseniz. Bayağı içime sinen 2 vlog oldu benim için o tatil. Kısa ve keyifli bir tatil olmuştu hepimiz için. Eğer beni sevdiyseniz ve desteklemek isterseniz kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beni yalnız bırakmazsınız ve eşlik edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hepinizi öpüyorum. Bay bay.